Vay Ramazan hocam, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Nasılsın hocam?
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ ol hocam. Allah razı olsun. İyiyik.
Amin. Hepimizden inşallah.
Hocam bayağıdır görüşmüyorduk. Sen nerelerdesin?
Hakikaten e, en az dört sene oldu emekli olalı. İşte Almanya'dır, Filistin'dir. İmamlık yap, çalıştım, imamlık yaptım, çalıştım.
Almanya'ya neye gittin hocam? Filistin'e neye gittin?
Orada çalıştım.
İmam olarak.
Ha, bir şeyler yaptık hakikaten, çalıştık inşallah.
Ee hocam?
E, şu anda işte Sungurlu'dayım. Şu an köydeyim ama ev burada, Sungurlu'dayım inşallah.
İsrail'e de gittin diye duydum.
Evet.
Orada da mı imamlık yaptın?
Evet, öyle bir şeyler yaptık inşallah.
He, ne güzel hocam ya.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Emekli oldun hocam.
Evet, evet, teşekkür ederim.
E, ayıptır sorması, yaş kaç hocam?
elli beş.
elli beş. Maşallah ama hiç göstermiyorsun hocam.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Vallahi hiç göstermiyorsun maşallah.
Teşekkür ederim.
İyi anlat hocam, ne var ne yok. Ne diyorsun?
E şükür işte hayat devam ediyor elhamdülillah.
Ne alemdesin şu an?
İşte insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz işte.
Hayat devam ediyor değil mi?
Milli konularda, manevi konularda.
Oh ne güzel, ne güzel.
Yani bize danışırlarsa insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz efendim.
Yardımcı oluyorsun. Çok güzel hocam, çok güzel. Sen çok gönlü güzel bir insansın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Seni çok seviyoruz.
Biz bilmukabele ben de sizi seviyorum. Teşekkür ederim.
Hele senin o sesin var ya, inan bak sen emekli oldun olalı, kulaklar, şu kulaklar hasret kaldı senin sesine.
Çok teşekkür ederim.
Benim dükkana yakın burada ezan okuyordun, e, vaaz veriyordun, evet.
Bugün de bugün de ezan okudum inşallah. He.
Çok mükemmel bir sesin var hocam.
Te teşekkür ederim. Teşekkür.
Şimdi bizi, bizim izleyicilerimizi de bu sesten şöyle bir e, feyiz versek, bu sesten onlar da bir şöyle kulaklarının pası silinse.
İnşallah. İnşallah. Niye olmaz?
Bize ne okursun hocam şöyle güzel?
Ne okuyayım? Kas.
İlahi mi okun, kaside mi okun, ne okun?
İkisi, ikisini okuyayım tamam.
Oku hocam şöyle bir ortalığı bir yık şöyle, insanların bir kulakları bayram etsin şöyle hocam.
İnşallah.
İnşallah. Hadi bakayım hocam.
Teşekkür ederim. Şahidim arzu semadır.
Allah Allah.
Bütün ecramine aşıkım sıdk ile ben. Hazreti Şah-ı Resul'e yaksa dağı derunum beni bu hasret ile. Takat yok dilimin halimi takrire bile. Ey badi sabah uğrarsa yolun semtü harameyne, tazimimi hürmetlerimi arz eyle Resulü sakaleyle.
Bu günahkar gidişimiz son demi bilmem ne olacak. Gelecektir bir gün ecel ömrümüz son bulacak. Yevme la yenfa'u da her kişi rahın bulacak. Aman ey canı kerem, yok elimizden tutacak. Ey badi sabah, uğrarsa yolun semtu haram eyle. Tazimlerimizi arz eyle Resulü sakaleyle.
Ağzına yüreğine sağlık hocam.
Bir daha teşekkür ederim.
Bir daha mı hocam? Bu sefer ilahi mi yine mi kaside?
Hı hı. İlahi, ilahi.
İlahi okuyacağım. Tamam hocam, bir de ilahi oku.
Teşekkür ederim. Açan çiçeklere meyve verilmiyor Resulullah'sız. Hak'tan gelen derde deva bulunmuyor Resulullah'sız. Hak'tan gelen derde deva bulunmuyor Resulullah'sız. Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde fikan ile, son nefeste iman ile ölünmüyor Resulullah'sız. Uzak cennetin yolları, uçar muttaki kulları. Binlerce gençliğin kalbi hidayet bulmuyor Resulullah'sız. Yüz binlerce gençlerin kalbi çevrilmiyor Resulullah'sız.
Ağzına yüreğine sağlık hocam. Var ol, var ol.
Te- teşekkür ederim.
Çok güzel okudun.
Teşekkür Murat Bey, teşekkür ederim.
Hocam şimdi e, yıllarca sen müezzinlik, hocalık yaptın. E, bayağı da dini bilgin e, üst düzeyde. Bunu da biliyoruz. Şimdi insanların merak ettiği konular var hocam. İzleyicilerimizin, insanların. E, çoğu kişiyle böyle röportaj yapıyoruz, sohbet ediyoruz. E, cin gördüklerini söylüyorlar. Hızır Aleyhisselam'ı gördüklerini söylüyorlar. Bize bu cinler hakkında, yani üç harfliler hakkında Biraz bilgi verir misin hocam? Nedir, ne değildir?
Tabii ki, tabii ki.
İnsanların bilgi, bir bilgisi olsun şöyle.
Evet, tabii ki.
Nedir? Olay nedir hocam?
Şimdi şöyle bir ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Başta şöyle söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim B ile, ile demek anlamı B ile demek.
Evet.
Kimle? Bismillah, Allah ile. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan. Dünyada mümin, münafık, fasık, kafir demeden herkesi ilahi adaletiyle rızık veren Cenab-ı Hak ile ve nâs ecmaîn. Nas sure, suresiyle bitiyor Kur'an-ı Kerim. Yani ve nas, yani insanlar. Yani Kur'an-ı Kerim Allah ile insanlar arasında olan bir bağdır. Bir anlaşmadır.
Evet.
Bize gelmiş bir mektuptur. Önce şunu bir anlatıvereyim. Almanya'da bir Kur'an-ı Kerim okumuştum. Bir cami açılışı vardı. Orada papaz da geldi. Papaz Kur'an-ı Kerim'i dinleyince genç bir papazdı. Başladı ağlamaya. Yani ben biraz Arapça biliyorum, İngilizce falan biliyorum ama Almanca tabii bilmiyorum, yalan yok.
Hmm.
Ben sordum oradakilere. Dedim bu papaz niye ağlıyor dedim, merak ettim. Papaz diyor ki müzik olmadan diyor, müzik olmadan kalbime ok gibi işleyen, beni huzurla dolduran bir kitap dinledim diyor ömrümde falan dedi. Ve o şekilde diyor, o, şu anda o doktormuş. Şu anda İslam'ı kabul etti ve İslam'ı hakikaten tebliğ ediyor yedi kıtaya.
Hmm.
Kendisi profesör doktor ama İslam'ı araştırmış.
Ne güzel.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemler Rabbi olan Allah içindir hamd. Ayeti bizim Türklerden bir genç ona İngilizce meal vermiş, meal okumuş. O papaz.
Evet.
Yani alemler Rabbi olan Allah içindir hamd. Yani Müslümanların, Türklerin, Arapların, şunun bunun değil de alemle bütün canlıların, evet canlı cansız bütün varlıklar için Allah, yaratan Allah içindir hamd anlamındaki ayeti okuyunca İngilizce mealinden Kur'an'ın ve İslam hakikaten kabul etmiş o genç de.
Tüm canlıların hali. Evet.
Yani diyeceğim Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet-i kerime var. Estağfirullah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun Cenab-ı Hak. Ben diyor Allah cinleri ve insanları ancak bana kulluk için yarattım diyor Cenab-ı Hak. Peygamberimiz ashabtan bazılarını alarak, tabii ki Peygamberimiz ilk inen ayet Alak suresi eğitimle, öğretimle alakalı ve ashabını eğittiği gibi e, Peygamberimiz aynı zamanda da e, yastan sonra mesela İbn Mesud gibi sahabileri alıp biraz yürüyerek Mekke dışına çıkarak e, onlara az bir yer kala oraya böyle bir çizgi çiziyormuş.
Evet.
Onlara, onlara da ders veriyormuş Resulullah Efendimiz. Cinlere de ders vermiş.
Hmm.
Onları da eğitmiş Allah Resulü Allah'ın emriyle.
Tekrar dönüşünde soruyormuş. Bir şeyler gördünüz mü falan diye soru, sor, sorduğunda Allah Resulü diyorlarmış ki ya Resulallah, yüzleri siyah, beyaz sarıklı, beyaz cübbeli, siyah elbiseli birilerini gördük falan diyorlarmış. Yani onlar cinleri hakikaten görmüşler. Resul, yani ashabtan görmüşler.
Hmm.
Ee, yani bu şekilde Müslüman, cinlerin birçoğu Müslümandır. Yani Müslüman cinler insanlara zarar vermez. Ama inancı olmayan kafir cinler insanlara zarar verir.
Hmm.
İnsanlar hayatta aşırı sevinirse, aşırı üzülürse, aşırı üzüntüden dolayı o kafir cinler insana yanaşıyor ve insanlara zarar veriyor, Allah korusun. O yüzden hayatta aşırı üzülmemek lazım.
Aşırı da sevinmemek mi lazım?
Aşırı da sevinmemek lazım.
O zaman zarar veriyor öyle mi cinler?
Aynen, aynen. O, o kafir cinler bundan zevk alıyor efendim.
He.
Yani o şekilde e, onlara tabii yani fırsat vermemek lazım. Devamlı dua halinde bazı ayetleri okuyarak e, dua etmek lazım. E, onların şerrinden korunmak için efendim.
Cinlerin durumu böyle diyorsun öyle mi hocam?
Evet, evet.
Ne güzel hocam. İnsanları bir nebze bir aydınlattık. Kafasında bir e, soru işaretleri kalktı belki.
Yani cinler, şeytanlar, <clears throat> herkesin bu mutlaka herkes bunu bilir. Şeytanlar da bir cindir ve şeytanlar, iblis dediğimiz ve, ve grubu, ahalisi, grubu, onlar kişilere zarar verir. Yani banyoya, affedersiniz, banyo yaptığımız yere ufak abdestimizi yapmamamız lazım.
Hmm.
Ee, geceleri kül falan atmamız lazım. Yani temizliğe falan riayet etmemiz lazım diye düşünüyorum ben.
Onlardan uzak durmak için
Evet, bol bol dua etmeli. Kur'an'dan ve hadislerden dua.
etmeli.
Dua hadislerini ve dua ayetlerini okumak lazım.
Ve bir de temiz olmak gerekiyor.
Evet, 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 temiz.
Doğru mu? Çok güzel bizi aydınlattın hocam. Bir şey daha soracağım hocam.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ya şimdi hocam e, şu ortamda ben bu yeni evlenen gençlere çok üzülüyorum. Çok bir ayrılık var. Aşırı derecede bir ayrılık var. Bu neyin nesi bu evlilik? Ne için yani evlilik niye? Ne, evliliğin anlamı ne? Bu evleniyorsun niye ayrılıyorsun? Bu konu, yani bu konu hakkında bilgilerin bize şey yaparsan hocam.
Ailevi bağların çok güçlü olması çok önemli. Aileler diyor toplumları, toplum da değil mi? Devleti, milleti oluşturur biliyorsun. Milleti oluşturur ve de, millet de devleti oluşturur. Yani toplumda aile yapısı sağlam olmazsa e, o toplum değil mi yıkılmaya mahkumdur. Gençliğe sahip çıkmak lazımdır.
Aynen öyle.
E, Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Dünyanın diyor üç şey, dünyanın diyor huzuru, mutluluğu üç şeye bağlı diyor Allah Resulü.
Hı.
Bir, geniş bir ev. Evin diyor geniş olursa biz Müslümanız, misafiri severiz. Misafiri rahat e, ağırlamak için geniş bir ev diyor, dünya huzuru için şarttır.
Evet.
İkinci diyor binek. O zaman at devemi, şimdi araba. Mesela binek de dünya için, e, dünyanın huzuru için şart diyor Allah Resulü.
Evet.
Üçüncü olarak da diyor saliha bir hatun.
Yani milli ve manevi değerlerle mücehhez olmuş, yetiştirilmiş ailesi tarafından. Yani anne baba çocuğunu iyi yetiştirmezse okul vallahi bir şey vermez. Okul sırf ilmin anahtarını verir. Araştır, sen okuyacaksın, sen araştıracaksın. Tabii ki yani eğitimin, öğretmenlerimizin çok çok büyük tabii ki payı var da. Bir de anne baba evladını motive etmesi lazım. Bu da çok önemli. Yani bir de maneviyattan yoksun bir toplum. Yani Z gençliği dediğimiz deist, hani Allah korusun sırf Allah'a inanıyor. Diğer manevi olan hiçbir şeyi kabul etmeyen maneviyatsız bir gençlik yetiştiriliyor.
Niye böyle oldu hocam? Önceden böyle deistlik, meistlik öyle bir şeylik yoktu ya.
Hakikaten bu da çok tehlikeli.
Aşırı çoğaldı ya. Bu neyin nesi, neyin fesi hocam?
Ya hakikaten yani toplumu ve gençliğe sahip çıkmamız lazım. Almanya'da ben karşılaştım. Bir cami açılışında kırk beş tane bayan, genç kardeşlerimiz gelmişler, bayanlar.
Hı.
Diyorlar ki efendim, biz diyorlar babamızı arıyor diyorlar. Biz babamızı arıyor diyorlar. Niye? E biz çok özür dilerim. Babaları otellerde falan buluşmuşlar. O şekilde bir doğum hasıl olmuş. Ee, ondan sonra biz babamızı arıyor falan diyorlar genç kızlar. Dedi ki papaz size dedi zina yok mu falan. Dedik bizde zina yok. Bizde evlilik bağları çok sağlamdır. Biz babamızı aram aramıyoruz. Biz annemiz babamız belli. Yani nikah yoluyla, düğünlerle, nikah yoluyla neslimiz tertemiz bir anne babadan devam ediyor. Bu da çok önemli efendim.
O çok güzel, çok iyi de hocam bu gençler niye böyle yani ufaktan tefekten ufacık şeylerden ayrılıklar mayrılıklar niye biz böyle olduk ya?
Evet.
Aşırı üzülüyorum ben bu konuya ya. Bu işlere çok az, az bu gençlere bir şey ver ya, bir nasihat ver, akıl ver, akıl akıl.
Evet. Evet. Aynen.
Hocam akıllarını başlarına atsınlar ya.
Aynen. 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 Müslüman Türk gençliğinin evlenmeme özgürlüğü yoktur. En, ne diyor Allah Resulü? En nikahı sünneti diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Nikah benim sünnetimdir. Femen ragiban sünneti feleyse minni. Kim evlenmezse benim diyor sünnetimi yapmamıştır diyor. Hatta benden değil diyor, yani benim sünnetimi işlememiştir diyor. O yüzden Peygamberimiz diyor ki bir genç diyor sana geldi diyor.
Hmm.
Fakir de olsa diyor. Agniyahumullahu min fazlı. Eğer diyor o gencin diyor ahlakı diyor yerindeyse, milli ve manevi değerleri mücehhez yetiştirilmiş bir gençse diyor ona kızını ver diyor Cenab-ı Hak. Zira ben onu fazlımdan zengin edeceğim diyor Cenab-ı Hak. Ayet-i kerime diyor. Allah söylüyor Kur'an'da.
Doğru söylüyor.
Yani evlenemeyen gençliğe sahip çıkmak lazım.
Evleniyor, evleniyor da devam ettiremiyor. Sıkıntı orada hocam.
İşte manevi yönden onların e, manevi yönden motive edilmesi lazım, anlatılması lazım.
O yüzden e, gençliğimize sahip çıkmamız lazım inşallah diye düşünüyorum yani. Allah razı olsun.
Düzelir mi hocam? Bu durumlar düzelir mi?
Düzelir inşallah.
Çok gerçekten ortam çok bozuldu yani. İnan ben çok üzülüyorum.
Aynen, aynen, aynen hakikaten.
Yani bu o kadar çok ayrılık var ki gençler evleniyor, bir sene iki sene demeden geri boşanıyor hocam.
Aynen.
Yani biz toplum olarak bozulduk mu? Bizim aile yapımız mı bozuldu? Bir şey mi oldu bize? Ne oldu böyle?
Bak bu gencin bir tanesi bir kıza, kızla nişanlanıyorlar. Damat bey bir ev, ev almış. Damat bey bir ev almış. Damat bey bir ev almış.
Evet.
Diyor ki hanımına, ya hanım diyor, yakında diyor düğünümüz olacak. Ben bir ev aldım, gel de eve gidelim bakalım falan diyor. Evet tabii eve gidiyorlar. İşte diyor ki damat, şura diyor işte yatak odamız, şurası salon, işte şurası banyo. Bir de kiler diyoruz biz halk Anadolu'daki kullanılan bir tabir.
Evet.
Yani böyle kurularımızı, kuru dilimiz, koduğumuz penceresi olmayan bir kiler. Hanımı diyor ki, annem baban da diyor işte ha burada diyor çöp kutusunda. Burada diyor ya, dursunlar falan deyince. Şimdi genç diyor ki, genç o anda ikilem içinde kalıyor hakikaten. Acaba diyor ben buna diyor evlensem, şimdi diyor benim annemi babamı çöp kutusuna diyor atan bir kız, ileride ben de atar diyor ve nikah günü önce tabii nikahta kıza sorulur.
Evet.
Önce kız evet diyor ama damat da bu olayı anlatınca ben kabul etmiyorum diyor. Bir alkış kopuyor ve o evlilik olmuyor. Gencin bir tanesi de bir kıza gidiyor işte bakıyorlar. Kız diyor ki evin var mı? Araban var mı? İşin var mı? Paran var mı falan. Annesi diyor ki bu olmaz diyor. Bu hep maddeci diyor.
Ya.
İkinci bir kıza gidiyorlar. O da aynen soruyor. İşte paran var mı diyor. Var diyor. E para ne kadar diyor? kırk bin lira o zaman. kırk bin lira diyor.
Hmm.
kırk milyon. Peki onun zekatını verdi mi deyince. Ha tamam diyor. Sende diyor biraz maneviyat var. Sende biraz inanç var diyor. Sende evlilik yürür diyor ve kabul ediyor hakikaten. Yani Kur'an-ı Kerim dünya halini de anlatıyor Cenab-ı Hak. Yani Kur'an'da mesela beş madde vardır mesela Kur'an-ı Kerim'de. Özetidir Kur'an'da bu dünyayla ilgili.
Evet.
Kur'an'da önce insanların yetiştirilmesi lazım Kur'an'a göre. Ahlakı olarak yani okullarımızda terbiye, ahlaklı ve terbiyeli gençlerin yetiştirilmesi lazım. Dünya için de der ki Cenab-ı Hak aklın korunması, içki, kumar vesaireden çocukları sakındırmak, malın korunması, yani zenginlerin zekatlarını vermesi lazım.
Evet.
Canın korunması, yani haksız olarak birine dokunmamak lazım.
Evet.
Aklın korunması, malın korunması, canın korunması, dinin korunması. Yani gençlere milli ve manevi değerleri telkin etmek lazım ki mutlu olabilsinler yuvalarında. Yani en ufak bir şeyde boşanma olmaması için gençlerin milli ve manevi değerlerle onların beyinlerine, onların o bembeyaz beyin kağıtlarına, o beyinlere bazı manevi şeyler yazmak lazım.
Evet.
Ee, bir de
Yani bu ayrılığın sebebi maneviyat eksikliği mi diyorsun?
aynen, aynen, aynen. Bir de diyor neslin korunması.
Hmm.
Yani dokunulmazlığı vardır. Haksız olarak dokunamazsın. Yani وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zina yaklaşmaması esel o kötü yoldur diyor Cenab-ı Hak. Yani zinanın, fuhşun, ahlaksızlığın önlenmesi için gençlerimizin evlendirilmesi lazım. Yani en azından nikah gecesi bile gençlere bazı şeyleri telkin etmek lazım diye düşünüyorum.
Çok doğru hocam.
Teşekkür ederim.
Çok güzel aydınlattın bizi hocam.
Çok teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık. Hakkını helal et.
Ben helal ediyorum. Teşekkür ederim.
Bu da e, bu güzel bilgileri de kanalımızda paylaşacak izninle.
İnşallah. İnşallah.
Sağ ol, var ol. E, mükemmel bir e, şey oldu. Sohbet oldu.
Teşekkür ederim. İnşallah.
İnsanlara e, şey oldu. Bir ışık oldu bazı bir şeyler.
İnşallah.
Bu, son olarak demek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Yani biz inşallah e, biz emekli olduk ama e, toplumun e, insanlara, topluma yine yararlı olmak istiyoruz. En azından çağrılan yerlere gidiyoruz, nikaha gidiyoruz, düğün, düğünlerde beraber inşallah.
İlahili düğünlerde.
İlahili düğün de yaparız inşallah.
Evet, evet.
Müzik eşliğinde inşallah. Düğünü anlatırız, nikahı anlatırız, Kur'an okuruz, mealini anlatırız filan. Ve gençliğe, insanlara, camiye gelen genci zaten anlatıyoruz. Yani camiye gelen insanlara zaten dini anlatmaya çalışıyoruz da ama dışarıda da bu şekilde e, hem dini ve milli ve manevi değerlerimizi anlatırız. Hem de e, müzik eşliğinde ilahi düğünü yapar yaparak inşallah. Arkadaşlar vatan,
İnşallah bunu da izleyicilerimiz izlesin. Buradan da duyuralım. Düğün, nişan, e, özel özel günlerde, özel eğlence demiyorum, özel günlerde e, ilahiyle, ilahiyle e, Kur'an şeyi vererek e, ne, ne diyeyim işte, kendini anlat işte hocam.
evet. Teşekkür ederim. Şimdi bak mesela şöyle bir türkü var sizin bildiğiniz gibi. Sevdiğim cemalin, güneşim, ayım, seni seven aşık çeker ervahın. Senin diyor seven aşık senin diyor ruhunu özlüyorum diyor senin diyor. Güzelliğini, ruhunu, o manevi güzelliğini, kişiliğini özlüyorum. Getir el basayım kelamullah'a diyor. Bak bana diyor ben sana, sana söz veriyorum. Bu Allah ve Resulü'nün emridir.
Bak ben sana söz veriyorum. Yani güzel bir evlilik olacağına dair e, getir kelamullah'ı ben Kur'an'a basacağım diye aslında öyle, o şekilde değil mi bir anlamı var?
Aynen.
Çeker el, e, getir el basayım kelamullah'ı.
Aynen öyle.
Öbür şey neydi?
Ne kadar güzel sözler.
Öbür öbür şey neydi?
Sevdiğim cemalim, şimdi ayım,
Güneşim, ayım, seni seven aşık çeker ervahın. Getir el basayım kelamullah'ın.
basayım keramullah'ım.
Allah'ın kelamını diyor el basacağım.
Evet.
Sana söz veriyorum. Senden yani ben seninle anlaşırım, anlaşacağım inşallah.
Evet.
Güzel bir evlilik olacak.
Türküde bile anlatıyor bunu değil mi hocam?
Bizim işte bu Türk milletinin kültürü efendim yani. Doğru mu yani?
Aynen doğru.
Türkülerde bile sevgi var. Aşk var, sevgi, sevgi var.
Aynen.
Ve birlik ve beraberliği çalıştıran güzel çalışımlar var.
Aynen hocam, aynen.
Çok güzel. Bu bizim Anadolu kültürünü de tabii yaşatmak lazım diye düşünüyorum.
Aynen hocam öyle. Aynen hocam öyle.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben ben teşekkür ederim.
Sağ ol, var. Var ol. Yüreğine sağlık. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol hocam.
Ben teşekkür ederim.